Yüzyıllar önce Orta Asya'da yaşayan göçebe Türk toplulukları yazın hava sıcaklığının 40 dereceye ulaştığı Orta Asya topraklarında hareket ederken hayvanlardan sağılan sütün bir süre sonra ekşiyip katılaştığını fark ettiler. Katılaşarak sütten dönüşen bu yeni besin maddesinin parlak ve katı kısmı zaman içerisinde yoğurt olarak kullanıldı. Kalan suyu süzülerek göç yollarında peynire dönüştürüldü. Günümüzde yoğurt Türk kültürünün keşfettiği en önemli yiyeceklerden birisidir. Yapımında kullanılan bakteriler sütte bulunan doğal şeker olan laktozu fermente eder. Bu işlem sütteki proteinin laktik asit üreterek kendine has lezzeti ve dokusu olan yoğurdun oluşturulması ile sonuçlanır ve yüzlerce yıldır insan sağlığına inanılmaz faydalar sunar. Son yapılan araştırmalara göre düzenli ve doğru miktarda tüketilen yoğurdun neredeyse tüm metabolik rahatsızlıklara iyi geldiği kanıtlanmıştır. Yoğurdun faydaları ve zararları nelerdir? Ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli yoğurt tüketiminin faydaları nelerdir? Yoğurt çok sayıda canlı ve iyi bakteri olarak da bilinen bol miktarda probiyotik içerir. Bir porsiyon yoğurtta yaklaşık 100 milyar canlı probiyotik vardır. Böylece bağırsakta mikrofloranın uyarılmasına ve probiyotikler ile şişkinlik, kabızlık ve diğer sindirim problemlerinin giderilmesine yardımcı olur. Ülser ve gastrit gibi mide asidi dengesizliklerine sebep olan Helicobacter pylori isimli zararlı patojeni yoğurt tüketerek engelleyebilirsiniz. Probiyotik içeriği ile yoğurt hem sindirim sisteminin dezenfekte olmasına yardımcı olur hem de vücutta fazla sodyumun neden olduğu ödemin dışarıya atılmasını sağlar. Bunun yanında özellikle bir porsiyon yoğurt ortalama 10 gram protein içerir. Kilo kontrolünde yeterli miktarda protein almak tokluk hormonlarının salınımını desteklediği için çok önemlidir. Yoğurdun bulundurduğu en önemli proteinlerden biri olan kasein proteini vücutta yavaş yavaş sindirilerek kana verilir ve kan şekerini dengede tutarak gün içerisindeki yağ yakım seviyelerini yükseltir. Bu da uzun dönemde kilo kontrolünü kolaylaştırır. Hastalıklara karşı yoğurt içerisindeki magnezyum, selenyum, çinko ve D vitamini ile bağışıklık sistemini güçlendiren yoğurt, bakteri ve virüs temelli hastalıkların yaşanma sıklığını azaltır ve daha kolay atlatılmasına yardımcı olur. Laktik asit içermesi yoğurdu diğer birçok besinden ayıran en önemli unsurdur. Laktik asit vücut içerisinde aside çevrilerek hastalık yapıcı maddelerin üretilmesini önlerken bağışıklık kuvvetlendirici etkiler sunar. Temel olarak mükemmel bir bağışıklık güçlendirici besin olarak özellikle hastalık dönemlerinde bizim yanımızda olur. Kalp ve damar sağlığı için yoğurt. Yoğurt, kan basıncını düzenleyici güçlü bir mineral olan potasyum içerir. Potasyum, vücuttaki aşırı sodyumun giderilmesine yardımcı olur. Kan basıncını düşürmede ve genel kalp sağlığını iyileştirmede çok önemli olan sinir sistemi hücre fonksiyonlarını uyarır. Bunun yanında içeriğinde bulundurduğu kalp sağlığı için yararlı yağ asitleri sayesinde iyi kolesterolü arttırıcı etkiler gösterir ve damarlarda bulunan hasarların düzeltilmesi için çalışır. Ayrıca bol miktarda probiyotikli yoğurt tip 2 diyabetin riskini azaltmaktadır. Uzun dönemde kalp ve damar sağlığını güçlendirir. Daha sağlıklı kemik ve kas dokusu için yoğurt. Kalsiyum ve D vitamini eksikliği kemik sorunlarının en önemli iki ana faktörüdür. Yoğurt, kalsiyum ve D vitamini ile fosfor, potasyum ve protein gibi kemik sağlığını geliştirecek temel besin maddelerinin iyi bir kombinasyonudur. Bu vitamin ve mineraller ile ilerleyen yaşlarda görülen kemik erimesi riskini azaltmaktadır. 100 gramlık bir porsiyon yoğurt kişinin günlük kalsiyum ihtiyacının %20'sini karşılayabilmektedir. Ayrıca B vitamini kompleksi içerdiğinden kemik gelişimine önemli katkılar sağlar ve kemiklerin hasara uğraması sonucu iyileşme sürecini hızlandırır. Bunun yanı sıra yüksek protein içeriği sayesinde kas gelişiminde etkili olurken bulundurduğu potasyum da kas kasılmalarını kontrol eder. Uzun dönemde kaslar üzerinde dinlendirici ve toparlayıcı faaliyetlerde bulunur. Daha sağlıklı beyin fonksiyonları için yoğurt. Yapılan araştırmalarda içerisinde bulunan bakterilerin bilişsel faaliyetler ile bağlantılı olduğu kanıtlanmıştır. İnsan beynini etkileyen bu bakteriler depresyon gibi zihinsel stres bozukluklarının engellenmesi için önemli sorumluluklar alır. Özellikle probiyotik oranı yüksek olan yoğurtların anksiyete tedavisinde kullanılan ilaçların yan etkilerinin azaltılması konusunda oldukça yeteneklidir. Bununla birlikte triptofan içeriği ile uyku kalitesini arttırmaktadır. Kansere karşı yoğurt. Vücut dokusuna verdiği bileşenler sayesinde çeşitli kanser türlerine karşı koruyucu olan yoğurt, başta kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türünün oluşum riskini düşürmektedir. Bulundurduğu folik asit vücut sağlığımız için olmazsa olmazdır. Organların gelişmesi ve işlevlerini arttırması için vücudun ihtiyaç duyduğu folik asit bir kase yoğurt ile %75 oranında karşılanabilir. Daha sağlıklı bir cilt için yoğurt. İçerdiği bileşenler ile vücudu toksinlerden temizleyen bu besin cildin esnek ve parlak olmasına yardımcı olur. Ana bileşenlerinden biri olan laktik asit birçok bakım ürününün ana maddesidir ve etkili bir nemlendiricidir. Ayrıca kırışıklık ve ince çizgilerin önlenmesine yardımcıdır. 100 gramlık yoğurtta yaklaşık 1 miligram çinko vardır ve bu sayede cildin sıkılaşmasını sağlarken Akne ve sivilce oluşumunu engeller. Ayrıca yoğurt saçları besler. Nemlendirici özelliği ile saçlar için çok faydalıdır. Kuru, hasar görmüş saç tellerine yumuşak bir doku verir. Mantar önleyici özelliklere sahip olan yoğurt böylece kepek oluşumunu engellemek için idealdir. Uzun dönemde her bir saç telini içeriden güçlendirir. Tüm bu faydalarının yanında özellikle otlarla beslenen ineklerden elde edilen sütle yapılan yoğurtta bol miktarda omega 3 yağ asidi bulunur. Omega 3 yağ asitleri kan basıncını düzenler, iltihaplanmayı azaltır ve kanseri önler. İçeriği kalsiyum, fosfor, protein, tiamin, riboflavin ve B12 vitaminleri bakımından oldukça zengin bir üründür. Ayrıca folik asit, niasin, magnezyum ve çinko değerleri diğer süt ürünlerinden daha fazladır. Peki yoğurdun zararları var mı? Ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken dikkatli olmalı? Her besinde olduğu gibi yoğurdun da fazla ve bilinçsiz tüketimi belirli sorunlar oluşturabilir. Öncelikle sindirim sistemi için olumlu faydalar sağlayan yoğurt aşırı tüketildiğinde bağırsakları çok meşgul ettiği için şişkinlik ve ishal gibi belirli sindirim dengesizlikleri yaratabilir. Ayrıca süt alerjisi olan hastalarda süt proteini ve süt proteini içeren tüm ürünlerin tüketimi kesilir. Bu sebeple yoğurdun da tüketilmemesi gereklidir. Bununla birlikte laktoz intoleransı ileri seviyede olan bireyler yoğurdu tüketmemelidir. Öte yandan ne yazık ki birçok yoğurt pastörize edilmiştir. Bu da içeriklerindeki yararlı bakterileri öldüren ısıl bir işlemdir. Yoğurdun etkili probiyotik içeriğinden emin olmak için doğal yoğurtları kullanmalısınız. Peki günde ne kadar tüketilmeli? Günlük tüketilmesi gereken yoğurt miktarı diğer süt ürünlerinin tüketilme durumuna göre değişmektedir. Eğer süt ve peyniri hiç tüketmiyorsanız yoğurt porsiyonunu arttırmak gereklidir. Ayrıca günlük alınması gereken miktar kişilerin enerji gereksinimlerine göre de farklılık göstermektedir. Kahvaltılarda peynir tüketildiği, günde bir bardakta süt içildiği düşünüldüğünde öğle ya da akşam vakitlerinde bir kase yoğurt tüketilebilir. Fakat günlük beslenmenizde süt ve peynire hiç yer vermiyorsanız günde 2-3 kase yoğurt tüketmeniz önerilmektedir. Tüketilecek yoğurdun ev yapımı ve doğal olması önemlidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza yoğurdu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.